Ya ani böyle bir şey beklemiyorduk yani. Daha önce aort ameliyatı olmuştum. Sonra fiziksel bir gerilme oldu tabii de doktora gittim. Acilen tedavi olmam gerektiğini söyledi. Bu arada ilk yaptığım, yani son zamanlarda en son çalıştığım bir film setinde üşütmüşüm. 9-10 ay önce Çanakkale'de çok zor günler geçirdik. Fakat güzel bir çalışmaydı. Fark etmedik onu şeyden filan. Aradan bir süre geçtikten sonra zatürre başlangıcı çıktı benden. 7-8 ay sonra filan böyle. Antalya'da zatürre olacak bir hava yok biliyorsun yani. Ama orada gerçekten çok üşütmüştük. Vallahi koa olacağım filan diyorlardı yani, dikkat etmen gerekiyor. Yani bir sene önce karımı kaybettim. Zaten hayatım çok değişti. Aşağı yukarı 16-17 kilo da kaybettim bu aralar. Ne yapacağımı şaşırdım. Yalnız yaşıyorum. Yalnızlık zor bir şey. Gerçi kimse beni yalnız bırakmıyor da eve geldiğin zaman yalnızsın yani. O da bir enteresan. Sosyal yaşam da çok önemli insanlarda. Vallahi aniden hastaneye gelmem gerekiyordu. Çok duygusal, çok sinemayı seven, sosyal olan abilerimiz var. Birkaç tane telefon verdiler. Birini aradım. Şehir hastanesine Gökhan Bey beni aradı. Gel dedi, bir bakalım sana. Şu anda 3 gündür tedavideyim. Çok olumlu gidiyor. Dediklerine göre kalp ameliyatı olmama gerek yok ama biz önlemlerimizi alıp aort ameliyatını, aorta önem verip bir takım tedavilerle onu halledeceğiz. Ondan sonrası kolay dediler. Gayet iyi bir bakımdayım. Çok temiz bir yerdeyim. Harika her şey. Allah yardımcımız olsun. Her şey olabilir, her şey olabilir. Bir kere aile sorunları. Yani hiçbir şey dışarıdan görüldüğü gibi değil. Aslında ben çok fazla da duygusal bir insanımdır. Lakabımızdan da iyi idare ediyoruz. Nasıl oldu <laughs> ben de bilmiyorum. Ama şu anda iyiyim. Gördüğün gibi yani konuşabiliyorum, rahatım, iyi bir bakımdayım. Daha da iyi olacağım tahmin ediyorum. Ben hiçbir zaman <laughs> yalnız olmam. Çok evet, çok küfür yediğim kadardan da çok sevilen bir adamım. Duygusal sevildiğim için herkes bana yardım ediyor. Şükrediyorum ben. Bütün dostlarıma şükrediyorum. Her an beni benden çok düşünen insanlar var ya. İyi ki bu işi yapmışım şimdi diyorum. <laughs> Daha ne diyeyim ki? Allah bereket versin abi. <laughs>